Hoş geldin ya.
Herkese benden içki.
Oo baba.
Kral vallahi. Sen de şu korsan hikayeleri fazla birazcık anlatsana bize ya.
Başlar ya.
Ya anlat.
Anlat, adam haklı anlat.
Anlat anlat.
Şu bacağı anlat bacağı.
Hava puslu, bir gün bir koya altın yüklü Fransız gemisi yanaştı. Tabi saldırdık, mücadele ederken o ara puştun biri benim bacağı götürdü.
Bak sen puşta. Bacağı.
O değil baba. Esas sen şu kancayı anlatsana kancayı.
Kancayı anlat, kancayı.
Kanca kanca kanca.
Sisli bir havada yine koydayız. Diğer korsanlar bizim ganimeti alacaklar. Verir miyiz?
Bak sen.
Tabi mücadeleye girdik. O ara puştun biri benim kolu götürdü.
Bak sen puşta.
Oo.
Bir hafta sonra kancayı taktırdık.
Evet.
Hadi.
Ee, kancaya.
Aynen.
Kanca ya kanca.
Anca beraber kanca beraber.
Kitabı yırtılacak adammışsın sen ya.
Yaz dostum.
Peki ya göze ne oldu?
Kitabımı yaz. Başlar ya.
Anlat gözü, anlat gözü.
Ya başlar.
Ya naz etme, anlat, muhabbet ediyoruz şurada. Baba söyle, göze ne oldu?
Martı sıçtı.
<laughs> Martı sıçtı diye. Martı sıçtı diye göz gider mi be?
Gider. Kancayı taktırdığımın ertesi günüydü.
Ee. Ee.
Oo, hadi baş.
Martıya!
Hadi.
<laughs>